Ya tamam püsküle gerek yok, gerek yok. Normal mısır değil, tanesi. Hadi oğlum hadi. Siz gelirsiniz meydana. Ne asıyorsun Sütlü? Çıkmayacağım baba, pislik. Niyeymiş ya? <laughs> mısır tanesi olduğundan mı? Allah Allah! Oğlum piyeste ne güzel mısır olacaksın işte. Ne kadar kıymetli bir mahsulümüz. Ama baksana Ahmet ne güzel süper kahraman olmuş. Ahmet ne olmuş? Ahmet gıcık adam olmuş. Tarlaya girse ben onu vallahi <laughs> ilaçlarım. Ne olmuş? Kolay mı mısır tanesi olma? Değil <laughs> mi? Olur mu oğlum böyle şey? Boş koca tarlayı ekeceğim, biçeceğim, başında duracağım, yağmuru bekleyeceğim. Ondan sonra pırıl pırıl bir güneş açacak. Her türlü zorluğun üstesinden geleceğim. Her şeyi das güzelce yaparsan böyle tatlı tatlı mısır danelerin olacak. Sen bir mucizesin ya. Ya ne kadar zormuş. Ne sandın? Aa, bizim koca koca makinelerimiz var. En son teknolojimiz var. Desteğin tam oldu mu yapamayacağın şey yok. Hadi fırla bakalım. Konu destekse baktığınız yerde bizi göreceksiniz. Tohumları mucizeye, zoru berekete dönüştüren çiftçilerimiz neredeyse biz oradayız. Türkiye'nin bankası desteğe, çiftçilerimiz üretime hazır. Seneye ben de limon olacağım görürsünüz siz. Limonu olmak o kadar kolay mı? <laughs> Onu iyi dedin işte.